Merhaba sevgili Simmer'lar. Dream Home Decorator paketinin çıkmasıyla birlikte evleri yenilemeye devam ediyoruz. Hakan ile Değiştir Dünyanı'da bu videoda bir mutfak e, yenileme yapacağız. Şimdi ailemizin evine e, girelim. Bakalım nasıl bir mutfakları var ve nasıl bir mutfak yapacağız. Aslında görünen o ki güzel bir mutfakları var. Hemen ben şuradan iş bölümüne geleyim. Müşterimiz Mumbaklarmış. Ee, şöyle hemen konuşmaya da başlayayım kendileriyle. Önce bir e, tanışalım. Şöyle arkadaşça bir tanışma yapalım. Ee, Hakan'cığım bırakır mısın elindeki tableti? Gel bakalım aileyle kaynaş.
Yelzif boy.
Nelerden hoşlanıp hoşlanmadıklarını öğrenelim. Kişilik bir aile anladığım kadarıyla. Annemiz tombul, babamız uzun saçlı ve bir de kız çocukları var gördüğüm kadarıyla. Hemen e, portfolyomuzu gösterelim kıza ve önce onun fikirlerini alalım.
Yap yam.
Daha sonra da anneyle baba diye tahmin ediyorum. Gerçi kendim yorum yapıyorum ama sen bu tablete çok sardın Hakan. Bir bırak elinden de gel bakalım konuş şunlarla. Zaman aleyhimize işliyor.
Rinka Innovation.
Şöyle hızlandırayım. Hatta ardına da ekleyeyim. Inspiration'ları. Bu neyden hoşlanmıyormuş?
Uh-huh.
Acting'den hoşlanmıyorum.
Yips Vonti. So. Ah.
Nasıl ya? İki tane birden çıktı.
Flurbus.
Neden hoşlanıyormuş? Cooking'den hoşlanıyormuş. Yemek yapmaktan hoşlanıyorlar. Hem de aşırı derecede yemek yapmaktan hoşlanıyorlar herhalde.
Reginu.
Ee, evin genç kızına sorular sorduk.
Kalang.
Biraz da anneye soralım. Şu mailbox'ı kapatalım.
Vet.
Faturamız gelmiş.
Gaza.
Isaac aç diye bir şey kalmış orada. Bildiri kalmış.
Cebu.
Ee, Isaac da e, kim oluyor derseniz benim bir vampir ailem vardı. Onları da tanıtmıştım. Ee, e, onlarla ilgili video çekerken demiştim ki neden bir vampir bebeğimiz olmasın demiştim. O vampir bebek de doğmuş oldu. Bahçecilikten de hoşlanmıyorlar. Tamam, hemen size o zaman göndereyim. Ee, şöyle send diyorum size, gidin. Ee, mutfağımız buradaymış. Küçük bir mutfak. Evet, gönderelim. Şöyle. Mutfakta masa sandalye, ha, yemek odası olarak da burayı kullanıyorlar. O zaman biz fotoğraf çekelim. Gitmedi mi hala bunlar? Ha, kız da gidiyor. Tamam. Biz de fotoğraf çekimine başlamış oluruz böylelikle. Ee, biraz geri geleyim bakayım şöyle bir şu açıdan bir mutfağı alayım. Böyle. Bunu aldım. Gerçekten çok kötü bir iç karartıcı mutfakları varmış. Ee, eminim güzel bir şey olacak ortaya. Böyle. Buradan işte, e, salon salamanje açılır, e, açık kapılar yer alıyor. Tamam, biz de o bütünlüğü hiç bozmayacağız. Şöyle alıyorum. Ee, o zaman bir de şu köşeden alayım mutfağı böyle. Böyle çekebilir miyim? Bir bakayım.
Tamam, bu şekilde bir de fotoğraf alıyorum. Beşinci fotoğrafla bitiriyorum. O zaman sen gel bizi burada bekle. Evdekiler gitmedi mi? Bir dakika, ben bir hemen kontrol ediyorum tekrardan. Ee, gitmiyor. Sen neden gitmiyorsun? Ama biz fotoğraf çektik, bakayım. Bebek var diye gitmiyor anladığım kadarıyla, bebeğe bakmakla görevli. Hiç sorun değil. Ben şimdi hemen şuradan dekoruma başlıyorum. Dekor sonrası görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben e, yaptım e, tasarımı, mutfak tasarımımı ve şimdi after, e, before fotoğraflarını e, alıyorum. E, hemen alalım bakalım. Şöyle after diyelim. Sonra before after, öncesi ve sonrasını kıyaslarız. Evet, şimdi yani ilk önce nereden almıştık hiç hatırlamıyorum ama sanırım buradan almıştım. Böyle uzaktan alıyorum. Böyle çektim. Hemen böyle almıştım sanırım sonrasında da. Bunu da böyle çekiyorum. Sonra bu kapı tarafını almıştım diye hatırlıyorum. Böyle alıyorum. Ve şunları çok yukarıya koymuşum mesela. Neyse, artık yapacak bir şey yok. İdare ediversinler. Merdivenle tırmansınlar oraya. Ve böyle köşeden sanırım ee, şey yapmış.
Fotoğraf almıştım. Hemen böyle e, tekrardan şöyle bakayım. Evet, tamamdır. Hemen şimdi hiç vakit kaybetmeden müşterilerimi çağırayım şöyle. Call clients to load diyelim. Evet, kıyaslama yapacağız. Şimdi bire bir bu cam. Camlara bir enteresan bir şeyler olmuş. Artık perdeler e, tam oturmuyor niyeyse. E, bu bir bug mı acaba? Anlamış değilim. Hemen e, Hakan gidiyor şimdi aileyi çağırmaya. Biraz hızlandırayım süre olarak. Tabii ki gelsinler. Ben de hemen şöyle adamı seçeyim. Evin babası diye tahmin ediyorum. Reveal diyelim. Evet. Hadi buyurun içeriye. Ee, size yeni mutfağınızı göstereyim. Ee, güzel oldu. Aa, kadın nereye gidiyor? Yukarıya gidiyor. Muhtemelen tutuyorum. Burada izleyelim. Gerçekten de çok soluk renklerdi. Şimdi daha canlı renkler oldu. Yine tek renkten gitsem de, yani çift renk olsa da daha canlı eski mutfağa göre. Daha aksesuarları bol oldu. Işıl ışıl oldu. Evet, güzel oldu. Ben sevdim bu renkleri. Şimdi devam edelim. Evet, show object diye bakın, yemek yapmayı seviyordunuz. Size iki fırın koydum. İkisini birden göstereyim. Hatta bir tane de mikrodalga koydum. Mikrodalganız var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Tamam, şimdi hemen e, kadın kalpler saçıyor. Çok beğendi demek ki. O zaman e, ona hemen Friendly'den gidelim. Şöyle kariyer hakkında soralım. Madem sohbet etmek gerekiyor, adama da hobileri hakkında soralım. Sonra yine e, kadına bir soru soralım. Günü hakkında nasıl geçti diye. Bu arada bu hizmetçiymiş demek ki. Çocukla bakmakla yükümlü. Bak çünkü diyor ki burada ask client for the final verdict'te iki kişiden e, şey alacağız, dönüş alacağız. Demek ki bu kadınlara ait, bu kadınla adama aitmiş burası. Boşuna kasmışız kıza e, şeylerini sorarak. E, neyse, e, favorilerini soralım. Bitirelim şu dört bölü beşi, beş bölü beş olsun. Merak ediyorum. Ekstra bir şey alacak mı? sekiz yüz yirmi beş milyonluk bir görevmiş. Aa, ben on bin liraya karşılık yedi bin lira harcamışım. Daha harcayabilirmişim aslında. Tamam, o zaman şimdi bekleyelim, incelesinler. Kadın beğenmedi. Ya evet, yanlış yaptık. Hep hizmetçiye sormuş olduk. Yani bakıcıya sormuş olduk. Sanırım adam da beğenmedi. Kesinlikle beğenmediler.
Thorna Oats.
Aa, diyor ki senin yüzünden diyor mis gibi mutfağımız ne hale geldi diyor.
Belki hiç para bile alamayacağım bundan. Aa, adam çok mutsuz. Adama soruyorum şimdi. Adam inanır mısın terk ediyor, evi terk ediyor neredeyse.
Zimze, Bayumi.
Ya çok üzüldüm şu an.
Cancun.
Aa, bana kızdı.
Sque- Squeebo Nabby.
Kadın da çok sinirli.
Goy.
Aşırı derecede sinirli kadın. Korkuyorum şu an ona soru sormaya. Ama çok güzel mutfak yapmıştım sizlere.
Drobus Varric?
Kadın dövebilir de beni belki.
Bonsto. You what?
Aa, hiç para alamadım. Ve eksi verdi. Yani bana reputation'ımı düşürdüler. Şu an gerçekten çok mutsuzum. Neyse, eve gidiyorum. Evime geldim. Bakıcıya soru sormuş olmam büyük bir felakete sebep oldu. Yani ailenin istediği gibi olmadı mutfak. Ee, çok kötü oldu. Çok mutsuz olduk şu an. Yani gerçi hiç bu Hakan'ın umurunda değil. Bakın oldukça enerjik ve mutlu. Ee, ama biz tabii demoralize olduk. Daha iyi yapabilirdik. Ee, neyse şimdi ben e, sizinle ilgilenirken şöyle e, ihtiyaçlarını gidereyim. Bu bölümü de burada sonlandırayım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.